Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bir bilgi bir soru video serisinin yeni bölümüyle beraberiz. Bugün sizlerle komünite ekolojisine ait bir bilgi paylaşıp onunla ilgili sorumuzu cevaplandıracağız. Bilgimize göz atalım. Aynı ya da farklı türlere ait bireylerin sınırlı kaynak koşullarında aynı miktarda ışık almak, aynı besini kullanmak, aynı alanda yaşamak veya aynı predatörden yani avcıdan korunmak için birbirleriyle yarışması durumu rekabet olarak tanımlanır. Rekabet doğrudan birbirini engelleme şeklinde olabileceği gibi kaynak rekabeti şeklinde de gerçekleşebilir bilgisini paylaşmışız. Dilerseniz burada verilen bilgiler ışığında sorumuza göz atalım. Komünitelerde görülen rekabet ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisinin söylenmesi yanlış olur sorusu bize yöneltilmiş. Seçeneklere birlikte bakalım. A seçeneğinde tür içinde ya da türler arasında gözlenebilir denmiş. Burada verilen bilgi doğru olacaktır sevgili arkadaşlar. Ki komünitede gözlenen rekabet türün içerisindeki bireyler arasında gözlenebileceği gibi farklı türler arasında da gözlenebilir. Buradaki en önemli farklardan bir tanesi eş seçimi rekabeti sadece tür içi rekabeti kapsamaktadır. B seçeneğine bakalım. Engelleme ya da kaynak rekabeti şeklinde gerçekleşebilir. Burada verilen bilgi de doğrudur. Rekabette bireyler ortam koşullarından faydalanma noktasında birbirlerini doğrudan engelleyebilirler ya da birbirleriyle fiziksel temas halinde olmadan aynı kaynakları tüketmek üzere rekabete girebilirler. C seçeneğine bakalım. Ekolojik nişleri yani komünitedeki ekosistemdeki rolleri farklı olan türler arasında rekabet daha çetindir demiş. Burada verilen bilgi yanlış olacaktır. İki türün ekolojik nişleri birbirine ne kadar benzer ise rekabet de o derece fazla olacaktır. Bunu küçük bir örnekle ifade etmek mümkündür. İnsan ile bir bitki türünün güneş ışığı alma noktasında birbirine rekabet etmeleri söz konusu değildir. Çünkü bu iki canlı ekolojik nişleri büyük oranda birbirinden farklıdır. D'ye bakalım. Rekabete giren iki tür de süreçten olumsuz etkilenir. Burada verilen bilgi de doğrudur. Rekabete giren türler rekabetin olmadığı ortamdaki gelişimlerine göre nispeten daha zayıf bir gelişim göstereceklerdir. E seçeneğine bakalım. Ortam şartları değiştiğinde rekabeti kazanan tür de değişebilir. Birbiriyle rekabet halinde olan iki türden birisi belli bir ortam koşulunda rekabeti kazanırken şartlar değiştiğinde diğer türün rekabeti kazanma olasılığı ortaya çıkacaktır. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır.